Muhterem kardeşlerim, haset etmek nedir? Haset etmenin dini değerlerde Kur'an'da yeri var mıdır? Kardeşlerim, haset bir başka insanı çekememek, bir başka insanda var olan bir güzel şeyin asla onda olduğunu istememektir, haince davranmaktır. Haset etmenin dini değerlerde Kur'an'da asla yeri yoktur. Kur'an haset eden bir kişiyi telin etmiştir, lanetlemiştir. Haset etmenin dini manası ise başkasında olan güzel bir şeyin ondan alınıp kendisine verilmesini istemektir. Yani dünyevi manada servet açısından, imkanlar açısından bir başka insanda çok olan, kendisinde hiç olmayan o malı, serveti, o ihtişamı, o memuriyeti, kişinin konumunu ondan alınıp kendisine verilmesini istemek, haset etmektir. Haset insan her zaman tehlikeli insandır. İnsanların, müminlerin ayağını kaydıran, onlara hile kuran, onlar hakkında hep kötü davranan, kötülük isteyen, müminlere lanet eden, ancak kendisi lanete uğrayan insandır. Değerli kardeşlerim, Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Bir kulun kalbinde iman ile haset aynı anda bir arada birlikte bulunmaz. Buyurarak hasedin tehlikesini ortaya koymuştur. Yani bir müminin kalbinde haset varsa iman olamaz. Eğer bir mümin gerçek manada mümin ise, Allah Azze ve Celle'nin tek olduğunun idraki içinde ise, o insan asla başka bir insana, başka bir mümine haset edemez. Eğer hasut ise, haset edici kişi ise, onun kalbinde hainlik, ihanet ve haset olduğundan dolayı o insanın kalbinde imani değerler barınamaz.
Yani iman ile haset birbirinin zıddı olan şeylerdir. Bir gönülde haset varsa iman yoktur. Eğer bir gönülde iman varsa o kalbe, o gönüle haset gibi tehlikeli bir afet asla uğramaz, uğrayamaz. Değerli kardeşlerim, bir mümin kendisinde var olan güzel şeyleri başka insanlarda var olmasını istemelidir. Ancak başka insanlarda var olan güzel şeyleri ondan alınıp da kendisine vermesini bir mümin asla isteyemez. Değerli kardeşlerim, hasut insan, haset ehli insan ne kadar ibadet ederse etsin, bütün gününü ve zamanını namazla, oruçla geçirse, zaten haset, haset sahibi insanın eli hayr-ı hasenata ulaşmaz. Paralı olan bir şeylerle ibadet edemez. Çünkü hasittir, hasettir. Dolayısıyla haset ehli olan kişinin tüm ibadetleri, hasi, yapmış olduğu hasedi, bütün ibadetlerini yok eder. Tıpkı bir güvenin bir kocaman gövdeli ağacı nasıl içten kemirdiği, kemiriyorsa, haset ehli bir insanın tüm amellerini, ibadetlerini hasedi tüketir, yer bitirir. Yani haset ehli olan bir insan, hain olan insanın amelleri dahi kendisine faide vermez. Enes bin Malik radıyallahu anh'a e, beyan ediyor. Hazreti Muhammed aleyhisselam da buyurdular ki, birbirinize kin gütmeyiniz. Bakınız, Peygamber Efendimizin bütün müminlere ne, neydi? Tavsiyesidir. Ey müminler, birbirinize kin gütmeyiniz. Birbirlerinize haset etmeyiniz. Birbirlerinize sırt çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun, kardeş. Kardeşlik elbette ki imani meziyettir. İmani meziyetlerden birisi de müminlerin birbirlerine karşı sırt çevirmemeleri, buğz etmemeleri ve diğeri de haset etmemeleridir.
Mümin olan bir kişi ey Rabbim falancı adamdaki malı al bana ver diyemez. Ey Rabbim bana vermediğin falancı adamdaki malı helak eyle, bunu da diyemez. Asla bir müminin meziyeti olamaz ki başka bir insana lanet okusun, beddua etsin, onun malına, evladına, namusuna, canına göz diksin, helakini istesin. Bu bir müminin meziyeti olamaz. Yani bir mümin diyemez ki ey Rabbim falancının on tane çocuğu var. Benimse çocuklarım yok. Onun çocuklarını helak et diyemez. Bu imanı akideye yakışmaz. Zaten açıktan bir şekilde haset ehli olan kişinin kalbinde iman akideleri barınmaz, barınamaz. Çünkü iki zıt şey bir arada bulunmaz. Yani bir insan hem Allah'a iman edecek hem de Allah'ın nahyettiği haset fenalığını kalbinde barındıracak. Bu mümkün değildir. Eğer bir insanın zahiri görünürlükte hasedi varsa, haset ehli olduğu biliniyorsa, o insanın imanı akideleri zaafiyete uğramıştır ve Allah Azze ve Celle'nin varlığı hususundaki imanı ikilem taşımaktadır. Yani var mıdır yok mudur? Yani imanı varsa niçin haset ediyor? İyi hasedi varsa niçin mümin gösteriyor kendisini? <clears throat> Mümin olan bir kimse kardeşlerim eğer haset ehli ise nifak ehlidir, münafıktır. Çünkü haset ehlinin kalbinde, gönlünde iman olmaz, onun için diyoruz. Değerli kardeşlerim, haset ile gıpta etmeyi birbirinden ayırt etmemiz gerekir. Haset nedir? Ey Rabbim ne bana bir, şey ne bana iki, ne komşuya bir halidir. Haset nedir? Ey Rabbim komşumdan al bana ver. Bende yoksa onda da olmaz. Falancı mümindeki malı bana ver, bende yoksa onu da helak et. Zihniyeti haset zihniyetidir.
Gıpta ise bir müminin meziyeti olmalıdır ki o da nedir? Bir mümin, ey Rabbim falancı insan ne kadar güzel amel ediyor. Mescitlerde namaz kılıyor, oruç tutuyor, rızayı bari için hayru hasenat yapıyor. Allah rızası için tüm ibadetlerini güzel eda ediyor. Ne olur bana da nasip et de falancı insan gibi güzel ameller işleyeyim. Demek gıptadır. Gıpta etmek İslamidir, Kur'anidir ve imanidir. Ey Rabbim falancı insana mal vermişin, ne güzel hayru hasenat ediyor, ne güzel geçiniyor. Bana da lütfeyle de ben de kimseye muhtaç olmadan geçineyim ve falancı insan, falancı mümin gibi ben de komşularıma iyilik yapayım, yoksullara iyilik yapayım ve hayru hasanatta bulunayım diye müminin bir başka mümine özenerek onun gibi olmasını istemesi gıptadır. Gıptada imana hakikat vardır. Hasette ise ihanet vardır, hainlik vardır, zül vardır ve hasedin olduğu bir gönülde iman akideleri barınamaz. Mümin olarak kendini gösterse bile, öyle iddia etse bile haset ehli olduğu açık olan bir kişi mümin değil, münafıktır. El Fatiha.